Şöyle bir soru. altı, altı, üç, üç, altı, bla bla. K L arasındaki potansiyeli soruyor şimdi size. Başka bir devam yirmi bir volt vermiş. Şimdi yirmi bir volt ana potansiyel. Biz e, bu devre bariz bir devre. Şu ikisi nedir? O zaman dokuz yapar burası üst kol.
Seri.
Şunlar da seri.
Seri.
Burası da dokuz yapar. Şurada da altı var. E, dokuz dokuz dört buçuk.
Çatal değil.
Yok, altı aynı olması lazım.
Ha, hep.
Çatal yok. dokuz dokuz eşdeğeri dört buçuk. Şimdi buranın eşdeğeri dört buçuk. Şöyle yazdım. Ee, şurada da altı var. Tamam. Toplam on buçuk. E şimdi vır yaparsanız, bakın vır yapacaksınız. V'niz kaç? yirmi bir. R'niz kaç? on buçuk. Akımınız kaç olur?
İki.
iki. Bu ne demek? Kırmızıyla gösterdim. Ana akımınız iki amper demek. Yani şuradan iki amper çıktı mı?
Evet.
Geldi. Buradan geçerse buranın potansiyeli kaç olur? Potansiyeli. Potansiyeli nasıl buluyorsun?
On.
Akım çarpı direnç. iki çarpı altıdan on iki.
On iki.
Şimdi iki amper buraya geldi. Yani iki amper şuraya geldi. E dokuz dokuz eşit dağılmayacak mı?
Evet.
bir amper buraya gidecek. bir amper buraya gidecek. Aşağıya bir amper giderse buranın potansiyeli. Şimdi size neyi soruyor? K L arasındaki potansiyeli sormuyor.
Evet.
K burada, L burada. İkisi arasındaki potansiyel ne yaptı?
On beş.
on beş.